Güleyim bari. <laughs> Ay çok korktum. Baksanıza titriyorum. <laughs>
Sana yine gününü göstereceğiz.
Ben gidecek. <laughs>
Ne?
Geldiğiniz iyi oldu. Sizi de aradan çıkartmış olurum.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Yanınızda mı?
Evet. Evet.
Eyvah! Duyamıyorum.
Arkadaşlar Azmi'ye seslenin. Azmi! Azmi! Azmi!
Azmi! Azmi! Azmi! Azmi! Azmi! Azmi geçen ne oldu biliyor musun?
Azmi!
Azmi!
Azmi, kulaklıklarını çıkarsana, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Bana mı seslendin?
Gösteri başlasın. Azmi! Azmi ne oldu sana? Azmi kendine gel. Azmi benim Gürgen patronun, hatırlasana, beraber geldik buraya.
Aa, sen de kimsin?
Neler? Seni kandırıyorlar. Sen bey falan değilsin. Sakın onlara inanma.
Hayır Azmi Bey, okulumuzu korumamız gerektiğini siz de iyi biliyorsunuz.
Geldik.
Hı? Ne diyorsunuz siz? Azmi, hafızanı kaybettin sadece.
Evet, okulum. Okulumu korumam gerek. Kimden koruyacağım ki? Okulumu yıkamazsın. Yıktırtmam. İşte o kadar.